Biliyorum sen kendini ortalıkta savunmalısın.
Yo.
Evet, savunmalısın.
%50 %50.
Yo. Sen
Bana güvenmiyorsun, bana güvenmişsin.
%50'yi aldı abi.
Ben şişmanlara asla güvenmem.
Al işte.
Oyunda veteran kili yok ya, güvenemiyor herhangi birinize.
Gerçi Sakarya da şişman galiba.
Ben şey yaptım. Normalde.
Çok, abi Secaf dur kapatma, en önemli yeri.
Hayır Secaf kapatma, izliyorum ben.
Veteran kalemi sana çıkınca
Secaf,
Ya Secaf yayın açtın, niye söylemiyorsun ya?
Sen gerçekten kötüsün Secaf.
İyi yani.
Bu oyun invest rol geldi bana, iyi izleyin.
Ya.
Aktörlük çok iyi ya, aktörlük çok.
Ha, kıskanmayın artık ya.
Kıskanmasana Aleyna ablamı ya.
Parmağım.
Ne oluyor ya?
Bağırma Mesut. Rezil Godfather seni.
Biliyordum.
Abi ben sadece intikam için oynadım.
Biliyordum.
Sağ tıkladım.
İntikam.
Mesut'un boşa bak.
Bu arada arkadaşlar ben şişman değilim, kemiklerim yok.
Bu doğru.
Neden savunmalı biliyor musunuz kendini? Çünkü Jailer'a veteran claimledi. Biri ortada veteranı claimliyor ve o kendini savunmuyor. Direkt ölür. Bitti. Yani Jailer'ın onu öldüreceğini bilmesi lazım o veteranın. Savunması lazım kendini o yüzden.
Şimdi. Thaldrin Gulti.
Gulti?
Gulti? Ben Gulti miyim?
Yoktu Kekeç abi Umafe'de normal.
Jailer
Erkan abi de.
Ya Mesut ne tür bir adamsın?
Beni koruyun. Hayır.
Mesut'u koruyun, Mesut'u koruyun. Mesut ne zaman dese ölüyorsun biliyorsun değil mi?
%100 öldüm zaten.
Bu oyun Mesut kötü. Düşünmüyorum Mesut'un iyi olduğunu.
Mesut TikTok izleyelim. Ceset gel. Sana TikTok atacağım.
Bir dakika.
Ya da astıralım, dur bakalım. Spider-Man yazar mıyım? Ah sen Spider-Man.
Tak. Yat bakayım oğlum. Kim yattı ilk geceden? İlk geceden kimi yatırdım ben? Mighty'yi yatırmışımdır.
Mighty.
İnşallah Mighty'yi yatırmışımdır.
Mighty iyi rol ama ya.
Müthiş.
İçimden bir ses iyi diyor.
Rol?
Kramer mıymış?
Kramer'miş.
Framer, lol. Lol.
Yat bakayım Mighty.
Ulan Mighty. Ulan Mighty.
Bu SK'da VB'miz mi var demek yok.
Nasıl ya?
Yalnız Framer'ın yatması iyi oldu ha bayağı.
Aynen.
Ortalık karışabilirdi, evet.
Kimse framelenmeden iyi oldu.
Ne oluyor?
Hep Framer'lar birinci turda ölüyor.
Kardeşim hiç ayıp oldu.
<laughs> Evet.
Ay.
Ay.
Ne?
Paspasçı var. Evet, rol claimler. Dayı veteran.
Ya Mesut. 15 kişi yaşıyor. Pardon 13 kişi nasıl rol claim alalım?
Sen bekle bekle.
Şu an investlerin info vermesi lazım.
Dayının numarası kaç?
Sen bekle. Investler bir tane invest info vermiyor.
Ben üçüm arkadaşlar. Beklerim.
Bekle gel.
Beklerim.
Sen niye buradasın ya?
Secaf Şerif claim'i yazalım onu da.
Day 1'den belirlemek mantıklı ama.
Ha, Jailer.
Abi
Lan niye beni vuruyorsun salak?
lütfen lütfen Sejo'nun infoyu hakkınızda tutun Ahmet Han Nosas. Teşekkürler. Sonra bana patlamayın.
Ahmet Han'ı alıyorum içeri bu gece.
Whisper'ı gördün mü?
Gördüm gördüm. Aldım ben notumu.
Abi claim atalım lan dayı ya. Dayı confirmed.
Bana claimleri atabilirsiniz sevgili
Ben de confirm.
Evet.
arkadaşlar. Notları alıyorum ben.
Ansin blackmail yemiş galiba.
Dayıya claim atalım.
Ben jailer'ım. Bana da atın atın atın.
Kesin jailer'sın.
Eminim güveniriz sana.
Kim o? Bana güvenmeyenler.
Claim atalım. Ben.
Az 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 az.
Sen neredesin? Bir hapishaneye gel bakalım orada ne diyorsun?
Gel al bakayım.
Gel gel.
Dumbledore yazalım. Bir kere BM olma olasılığı 0. Ben o yüzden claim attım. Çünkü Framer öldü. Bir de Janitor var. Siliniyor. Geriye BM yani Blackmailer kalamaz. İmkansız. O yüzden ben claim'i yazdım direkt. Spy'im dedim. MV ne demek? Mafia Visits. Yani bu mafyanın gittiği kişiler. Visited ya da işte neyse. Paspasçı var oyunda. Dumbledore sanki...
Ya salak! Aa!
Ya, bu BG kim abi? Bu BG kim? Elinden öperim o BG'nin.
Benim abi.
Helal olsun sana Ahmet Han.
Helal Ahmet Han.
İkisi de bana gelmişti.
Geldi.
Framer da şey de bana gelmişti bu arada.
Framer mı?
Aman Janitor paspasçı.
Nerede? Onun geldileri nereden?
Jailer ölmüş. Jailer ölmüş.
Abicim mafya umarım kazanamaz bu oyunu ya.
Abi- Abi jailer'ım BG gelmiyor bana.
Acaba neden?
İmkanı yok.
Evet, Neden BG Jailer gitmiyor?
Neden
Trolle bak.
BG'nin
Jail'i aldı beni. Çünkü Jail'i aldı beni. Nasıl gidebilirim hem jail'deyken?
O iyi ki gitmemiş.
İki tane BG var.
Bodyguardmış bak.
Yo gitseymiş iyi ki VV
Bu arada-
VV ölmüyor galiba.
Bir dakika Sercan.
VV teke gidiyor nasıl ölmüyor? Tek gidiyor.
Efendim?
Şerif var oyun, aman VV var oyunda, pardon Şerif dedim.
Sercan'ı asalım hemen.
Sercan.
Tam ne alaka?
Daha büyük bir info vereyim mi?
Hep VV oynuyorsun Sercan.
Daha büyük bir info veriyorum.
Evet.
Ver.
Ne VV'si lan? Ahmet Han'ın Natsas olduğunu buldum işte, adam bodyguard çıktı.
Şimdi
Katil Jailer işte.
Evet abi.
Kekeç
Efendim?
Rolü neymiş?
Investigator'mış, Mesut'a bakmış, Spy, BM, Jailer, Blackmailer diyor.
Kim?
Senle alakalı bir info var bana. Sas çıkmışsın birinde Kekeç.
Ben Berke'ye baktım, sas çıktı bu arada.
Acaba janitor olma ihtimalin var mı
Bir dakika, bir dakika. Kekeç ne?
Vallahi bilmiyorum.
Kekeç'in janitor olma ihtimali var mı?
Kekeç ne arkadaşlar?
Medium'u medium.
O direkt
Kekeç as, Kekeç as, Kekeç as, Kekeç as.
Bence Kekeç'i asmalıyız ya.
Sen de mi şerifsin dayı?
Abi kim?
Hayır,
Diyor benim hakkımda sus?
Bağırmayın, bağırmayın.
Kim diyor benim hakkımda sus?
Kekeç medium'um. Alişko'ya sordum. Invest'e gittim. Alişko'yla muhabbet ettim. Benden başka medium var mı dedim. Yok dedi. Teşekkürler.
Kekeç janitor muhtemelen ya. Janitor.
Kapat.
Ben Berke'ye baktım, sas çıktı. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar Sakarya İmun. Benden söylemesi.
Secaf, ben de bu gece sana bakayım o zaman, gel.
Kekeç pas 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 go.
Abi bir şey soracağım.
Sakarya İmun. Sakarya İmun.
Bir şey soracağım. Niye bodyguard Jailer'ı korumuyor?
Abi bodyguard'ın yaptığı şey 200 IQ.
Kaldırın Kekeç'i. Kaldırın Kekeç'i.
Benim bir sorunum var. Hayır, Jail'da da Ahmet Han niye?
Ahmet Han senin rolün ne?
Troll.
Ahmet Han 200 IQ. Eline sağlık Ahmet Han.
Ansin'i de asıyoruz. Ansin'i de asıyoruz.
Bir dakika, Berke'nin rolü ne?
200 IQ abi. Jailer öldü.
Berke'nin rolü ne?
Yani dayı biliyor.
Yani hiç info vermeyen birini mi savunuyor Ahmet Han?
Lan salak, spy'im ben, spy. Ben sizin nereye gittiğinizi biliyorum. Ben demedim mi Janitor'la mafyosu bana geldi bu gece diye. Bu infoyu nasıl bilebilirim ben?
Nasıl?
Abicim adam seni korumuş ondan önce. Sen bu infoyu bugün vermeden önce.
Evet işte Ahmet Han'la biz anlaşıyoruz. Adam editörüm oğlum, konuşmadan anlaşıyorum adamla.
Şöyle benim dışımda iki tane town killing şeyi var. Dumble'la Unseen Vici claim diyor. Dumble, Unseen'i vur, Unseen Dumble'ı vur.
Unseen'le Secef oy
İkinize de bunu söylüyorum. Unseen Dumble'ı, Dumble Unseen'i vuruyor.
Unseen yalan söylüyor.
Dumble biliyorsun görevini.
Tamam bende.
Unseen sen de biliyorsun.
Unseen'le Secef oy vermemiş.
İkisinde Vici olmayası yok mu peki?
Varsa da yapacak bir şey yok ama sanmıyorum.
Abi, Bakın, oyundaki şeye bakın.
arkadaşlar, Secef oy vermemiş.
Ya dizi izliyordum, ne var?
Aynen.
Sadizm sadizm.
Dayı
Pas pas.
Sakarya.
Öldüreyim mi Jester'ı?
Öldür öldür.
Öldürme Jester'ı.
Sen claimle. Hayır sen claimle.
Hayır abi öldürme.
Öldür.
Nişan aldım, sağ klik yaptım, op var elimde.
Abi Jailer'ım diyorum. Adam diyor ki nasıl Jailer'sın? Lan Jailer claim'i diye bir şey yok oyunda. Jailer adam Jailer olduğunu söylüyorsa eğer zaten claim atarsa Jailer gidip onu hapiste vurur zaten. Adam sorduğu, verdiği cevaba bak.
Abi genele günün özetini bırakıyorum.
Dayı yanlışlıkla sana tıklamışım bu arada. Az kalsın seni öldürüyordum.
Aman diyeyim.
Çok nefret edilmiş benden ya.
Sakarya rolün ne?
Sakarya Şerif, Kekeci Astrano.
Ben burada Secaf'a sormak istiyorum. Secaf,
Corpse rolün ne?
Exe'ydim ben. Jester oldum.
İmkanı yok. İmkanı yok.
Bir saniye.
Nasıl yok?
Secaf Şerif'im dedi bu arada.
Tamam o zaman fark etmez.
Herkesin claim'ini akıtsana bir çete ya.
What the fuck, Unseen mi Jester?
Ben atayım dur.
Abicim şöyle.
Dumble'a baktım not sus dedi.
Dumble Vici tamam mı? Dumble Vici, Gino Medium. Bunlar confirmed gibi bir şey. Dumble confirmed zaten tamam mı? Gino confirmed gibi.
Gino confirmed bu arada. Gino da
Sakarya Şerif zaten. Sakarya Kekeci astırdı. Burada Ryder BG claimliyor.
Medium kim?
Ben Exe'ydim.
Dayı sen neydin?
Target'ım
Ben veteranım abicim, veteran.
Ben confirm veterandın doğru.
Bir dakika Dur şu an.
evet.
Secaf tam olarak ne yazdığını söyler misin? Dumble'a sıktığında.
Secaf'ı asıyoruz.
Dumble'a sıkmak mı?
Hayır,
Oğlum Secaf'ı asıyoruz. Az önce Berke'ye şey diyordu.
Your target is not suspicious yazıyor.
Tamam
Az önce Berke'ye sas diyordu.
Oğlum Night 1'den beri belki Framer vardı ne bileyim abi.
Framer ilk geceden öldü.
Gece öldü.
Secaf'ı asıyoruz ya.
Berke'ye gitmiştir belki ne biliyorsunuz?
Secaf'ı asıyoruz.
Beni asmanız büyük troll bu arada.
Hayır bir dakika Secaf sen şey.
Verdiğim infolar,
Framer veterana gitti. Aynen Framer veterana gitti.
Verdiğim infoların hangisi yanlış çıktı?
Berke'ye sas dedin.
Bir dakika dur söyleyeceğim.
Berke sas değil mi?
Değil.
Secaf şerif misin?
Evet.
Sen de demesi lazım ki you can find evidence of wrongdoing. Your target seems innocent demesi lazım iken sen diyorsun ki sas çıkmadı.
Your target is not suspicious yazıyor abicim işte önünde yazanı görüyorum.
Yok Seca oğlum niye tartışıyorsunuz? Adam Thaldrin'e sas dedi.
Ne kötü bir mafyaydı ya.
Evet 190 yani.
Şuraya bak 3 tane yattı direkt arka arkaya.
Bu bir şey değil mi? Bu mafya
GG hızlı
Bu mafya sakız almaya gidemez ya.
Bu mafya Bu mafya evi geçindiremez.
Jailer kim? Ha.
Bırak
Kim kaldı şimdi?
Kemal. Corpse'a sıkar mısın Kemal?
Ben Corpse'a sıkmak lazım. Tek Corpse kaldı.
Corpse'a
Exe'ydim. Target'ım Ahmet Han'dı. Mafyanın önüne attım Ahmet Han'ı.
Ben immunum bu arada. Jester'ım ben.
Kimi keseyim?
Jester immun değil.
Hayda. İki Jester.
Hayda.
Corpse'u kessene.
Ya.
Ryder.
Berk Corpse'u vur.
Abi BG.
Dumble Corpse'u vur.
Seco gelme bana. Seco gelme bana.
Adam GF zaman ölmeyecek ki Bursa'da.
Jester öldürmüyor mu ya direkt?
Kilit rol kim kaldı ya? Kilit rol kim?
Corpse'la Ryder kötü.
Dumble.
Ryder.
Lan ben nasıl kötü rolüm ya?
Seco bana gelme sakın.
Tamam, gerçek hepimizi.
Seco bana gelme sakın. Seco. Helal sana be Seco.
Ben kimi öldürmüş dayı?
Allah kahretsin. 2-2 mi kaldı? Ben
Çok komik bir şey oldu. Çok komik bir şey oldu bakın. Çok komik bir şey oldu.
Kaos.
Bu arada basacaktım, basacaktım, basmadım. Vardı var ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben AFK kaldım.
İlk defa bu arada iki additional waste yazısını gördüm var ya hayatımda.
Mesut'u nasıl bayılttı?
Ryder'da GF'ydi bu arada. Sırf dayıya gittiği için öldü.
VV kesti onu da güzel.
Evet.
Abi ben nasıl ölüyorum VV'ye ya?
VV kesiyor seni.
Çok saçma abi.
Senin dayıya gitmem büyük troll bu arada.
Ben
Bana ikisinin de gelmesi büyük troll bu arada.
Abi dayıya Her türlü kaybediyorum ki oğlum. Beni asacaksınız zaten.
Yok
Ah.
En güvenilir adam.
Beni kesmeyip ikinizin de ayrı hedefleri kesip kazanmaya çalışmanız lazım diye.
Evet şimdi biz kazandık.
Yok. Bir şey fark etmez, zaten kaybedecektik.
Hayır abi. Sen mesela gitsen sen Sakarya'ya gitsen Ryder Dumble'ı falan kesse mesela öyle kazanmak
Aynen öyle.
İkimiz karşılıklı kazanacaktık.
Ha, ikinizden biri kazanıyordu öyle bir durumda.
Öyle büyük trolü koydun.
Ben kazanıyordum galiba, sen beni vuramıyorsun da.
Evet.
Hayır belki ikna ederdin.
Tam belli
Tam belirli yani.
Evet. İkna etseniz olabilirdi.
Ben bu akşam bilerek kimseye gitmeden bu arada VV gider ölürüm diye.
Tamam arkadaşlar, salın kazanıyor o zaman.
Senden niye bu kadar nefret etmişler?
Kolay.
Çok yok bu arada. Hani dayı bir de şey bassaydı, alarm bassaydı.
Abi ben bu akşam bana gelmeleri saçma basmadım.
Bir info vermek istiyorum. Ceset geçen gün Exe'ydim Jester oldum demişti. Atsanıza kazansın.
Evet. Kazansın.
Jester
Jester kazansın. Abi Secaf'ın Jester çıkması çok troll bu arada ya.
Evet,
Sercan abi
Yalan Exe'ydim işte. Ahmet Han'a hedef gösterdim.
İki Jester vardı ya. O yüzden şey.
Şansa öldü. Jester'a döndüm.
Abi ben Asmen Town için önemli.
Direkt Berke'nin üstüne oynadım. Berke beni suçlamadı ama yalan söylüyor diye.
Town'un kurt adamıyım ben.
Kemal soruyu sor.
Gördüm de suçlamadım, pushlamadım.
Berke bana saldırır kesin dedim, yapmadı.
Ben seni bugladım, VV olduğunu görsem şey yapacaktım.
Ama Dayı kurtardı günü sağ olsun.
Kardeşim seni kurtarıyoruz, beni öldürüyorsun. Ama iyi ki beni öldürdün ya. Boşa gitti öldürmen.
Tüh.
Oy.
Başka bir nerede sıkıntıydı.
Aynen.
Bak bu arada yani uygun senaryo gerçekleşti. Atıyorum ben ve Dumble'a gitse mafyayla VV sırayla ne bileyim dayıya saplasa
Evet. kazanıyordu ikisinden biri.
Direkt kaybediyordu oyun. Yani
Sakarya'ya git, Yok Sakarya'ya gitsen bile kazanamıyormuş ya. Her türlü.
Ya bak Jester beni kesse, Ryder'la Corpse iki tam kesse farklı farklı tamdaki adam belirliyor kazananı. Ya mafya kazanıyor ya şey VV.
Değil mi bu?
Mafya
GG.
Bitti.
Ya.
Mafya bayağı büyüktü ya.
Mafya çok büyüktü ya. TikTok'unu yazmış ya.
Mighty Sultan Mighty Sultan ilk geceden öldü ya.
Neyse dayı 3 kişi gittik. Grup yaptık dayı.
Neden benim Jailer
Bu arada Alişko'yu öldürdüm diye üzülüyordum ama Mighty çıkınca çok eğlendim ya.
Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane Son.
Hadi hadi seriden.
Mighty çıkmadım ama.
Kekeç çıktı ki.
Bir tane daha mı atıyoruz?
Burada. Son.
Burada ya.
Son bir sarar ya.
Davet atıyor. Nasıl?
Oğlum Kekeç son birden
Bir tane daha atarım, bir tane daha atarım. Farfo.
Ya Kekeç aynı evde bir gün yaşasak ikimiz de öldürürüz büyük ihtimal.
Abi ben böyle bir random maymunca bir şey görmedim. Adam hiç info vermeyen birini savunuyormuş Jailer'ı korumak yerine. Biz öldük ama.
Öyle olacağı belliydi abicim. Millet ben Jailer'ım dese kim koruyacak?
Gerçi evet.
Jailer'ım diyorum adam bana diyor ki nasıl Jailer'sın?
Bu arada Jailer'ı ben...
Bir daha bak Allah çarpsın aklıma gelseydi bu mesele direkt vuracaktım da hapishanede. Aklıma gelmedi bu mesele.
Yok orada ölmesek bir majority alırdık ertesi gece de. Yani çok anormal bir şey oldu orada.
Jailer'ı bu arada ilk gece korudum. Sonra baktım banka hesabıma para yatmış, kaptana gittim hemen.
Ben Mesut'a güvendim, o yüzden Mesut'a gittim.
Bu sefer harbi son oyun.
Yok bu son oyundan önceki son oyun.
Son bu. Ne oluyor? Küfür etme artık.
Ah yine aynı rol geldi ya.
Mükemmellikimi geri alıyorum.
Lan dur.
Oğuz.